Run so fast as you can go. Time will catch you before you know. Are you afraid of the dark? Are you scared? No, I am you.
Kaç boyattın ya? Ben sayamadım.
Atar ya. Ha?
<laughs> Ben sayamadım. Kaç boyattın?
iki yüz boy falan da herhalde ya. En sevmediğim şey araba yıkamak, araba temizlemek. <laughs> Yolda giderken fena olur.
Turbolu gibi çıkıyor ha.
Are you afraid of the dark? Are you scared? Are you afraid of the dark? Are you scared?
I am you.
Beraber geldik. Ee, ben arabayla gelmedim tabii. Otobüsle geldim. Bu yüzden altımda bir tane bir scooter var.
Çok fena bir motosikletimiz var. Görmeniz lazım.
Efsane yüklü bir makine.
<laughs> Efsane.
Otobana çıktık. Ee, yeri geldi geri geri kapıştık. Makineler bunlar.
Makinemiz.
Ee, <laughs> bu makineyi zaten biliyorsunuz.
Scooter'ımız. <laughs>
Bunu da böyle durduğuna bakmayın. İçinde binlik mo- motor mevcut.
Çıldırıyor.
<laughs>
<laughs> Çok fena uçuyor. <laughs>
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayınız. Ee, <laughs> şurada çıkan buralarda bir yerde kanallarımıza abone olmayı da tabii ki de unutmayınız.
Ve şurada çıkar. Ee, şuralarda nerede o? Burada.
Ee, Eray'ın videoları da benim videolarım da eminiz ki dikkatinizi çekecektir. Ee, tekrar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Are you afraid of the dark? Are you scared? I am you.